Çok e, cesur ve etkin bir kalemimizi Hasan Karakaya'yı kaybetmenin hüzüntüsü içindeyiz, içindeyiz. Kendisini uzun yıllardır tanırız, biliriz. En zor şartlarda, en zor zamanlarda hiç tereddüt etmeden düşündüğünü, inandığını cesurca haykıran bir kalemdi. O zor zamanlarda, herkesin sustuğu dönemlerde dahi hiçbir zaman, hiçbir zorluk karşısında ve baskı karşısında eğilmeden, bükülmeden, kalemini hiçbir şekilde herhangi bir ürkeklik içinde kullanmadan cesurca bir yayın çizgisini sürdürdü. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün yakınlarına taziyelerimi sunuyorum. Kişiler yaşadıkları gibi vefat ederler. Çok güzel bir hayat geçirdi. Sonunda da e, son nefesinde Hazreti Peygamber'in huzurunda son namazını eda ederek bu ilahi yolculuğa, Hakk'a, rahmete yürüdü. Allah rahmet eylesin. Allah cennete kavuştursun diyorum. Ee, basın camiasına da tekrar taziyelerimi iletiyorum. Yeni yıla böyle üzüntülü bir haberle girdik. Ama inşallah önümüzdeki bir yılın ülkemiz için, insanlık için hayırlı olmasını, gönül coğrafyamız için hayırlı olmasını diliyorum. Basın camiamızın da hep güzel haberler vermesini temenni ediyorum. Hayırlı cumalar, hayırlı yıllar diliyorum. Teşekkür ederim.